Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle savaş oyunu oynayacağız. Like atmayı, abone olmayı, zil açmayı unutmayın. Şimdi başlıyoruz oyunumuza. Açılıyor arkadaşlar oyunumuz. Hem arkadaşlar adamları öldürdükten sonra para geliyor. Silah alabiliyorsunuz. Mars silahı, Güney silahı, normal silahlar alabiliyorsunuz. Evet, başladık oyunumuza. Buradan buraya gitmemiz lazım. Oo, vur. Oğlum öldük lan. Evet, buradan vur. Üç adım gitmemiz lazım, evet. Üç adım atsak. Ulan at lan. Atamıyorum. Evet, attım. Böyle vururuz lan biz adamları. Oo, silah silah. Al al. Al al silah. Evet. Aldık. Bak ama silah aldık. Silah almak kolay. Oo, öldük öldük. Üç adam atamadık ya. Bak üç adam da atsaydık bak. Silah buldu başımıza. Ha, burada silahlı biri gör. Ay. Görmemiştim ya. Oh. on beş adam var. Eller yukarı. Bomba atarım lan size. Saniyede. on beş adam var hala. Bir dakika, üç adım atalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
Evet. üç, iki, bir. Evet. Defight. Defight işte. Şimdi bunu oynadık. Sonra buraya geçiyoruz. Bakalım ne olacak. Evet. Bu külle. Lan vur lan. Külle vuracağım lan sana. Vur lan vur. Vuramazsın lan sen bana. <laughs> on beş adamız lan burada biz. Çocuk değiliz biz burada. on beş adamız lan biz burada. Öldürdü lan bizi. Oha, nasıl öldürdü lan bizi. Bizim çok şeyimiz vardı. Bizim çok karakterimiz vardı. Atamıyorum. Atamıyorum hiç adım. Oh. Bombanı attı başımıza. Bak ben sana ödeteceğim lan bunu. Ödeteceğim lan, ben ödetmez miyim seni? Hu. Kendimi öldürdüm. Kendim kendimi öldürdüm. Git. İşte sen böyle ölürsün kardeş. Dört tane düşman öldürdüm arkadaşlar. Param çok arkadaşlar, yirmi beş tane anam var arkadaşlar. yirmi beş tane gördüğünüz gibi. Bitecek lan. Bu ne? Bu ne? Bu ne lan? Bu beş buçuk geldi ya. Rabbim gelmiyor. Heh. Ben bu bire basarım. Ben bunu alırım. Vururum. Vuracağım lan size. Öldü. Öldük lan. Şimdi ölmeyeceğiz biz. Biz Feridiz, Feridiz dedik. Sözümüz üstümüzde kalacak. Üç buradan vursam buraya. Bir, iki, üç, dört, beş. Vurduk.
bir, iki, üç, dört, altı, yedi, sekiz. Vurmuyor ama. Kardeşim vursana. Vurmuyor. Ben de sana bombanı atarım. İşte. Bir tane de atarım. Oğlum kalmadı. O zaman ben de sana kalmadıysam. Oğlum başka ne var lan? Başka bir şey yok. Öldük. Yok. Oh. Şükür. Bir. Oğlum. Bize akıl vermek lazım değil lan. Size akıl. Oo, altı tane düşman öldürdük. Oğlum altı tane düşman öldürdük. O yedinci düşmanımızı öldürdü. Nasıl? Bak ben burayı vuracağım bak. Bak burada adam var. Kesin. Ben buraya adam var dedim, var. Canı gidiyor galiba. Başka bir şey kalmadı, kalmadı. Böyle hoppanacağız. Oyun bitiyor, az kaldı. Ölmeden oyun bitecek inşallah. Ölmeliyiz. on dokuz, on sekiz saniye, on yedi saniye. Bak. Ölmem ben bak. üç tanesini başlayacağım. on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve bitti. Güzel bitirdik ha. Şimdi geliyoruz. Asıl çölge. Üç tane kaldı. Arkadaşlar iki tane kaldı dövüş. İki dövüşü de tamamlasak. Valla bizden yok. Oh, nereye geldik lan? Oğlum biz nereye geldik? Hoppa. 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 Vururum işte böyle kardeş. Akıllı olacaksınız lan.
İşte böyle olacaksınız. Ay gidiyor adam yok. Bir, iki. Oğlum içini koyamadım. Bir, iki, üç. Ha, iki tane adam öldürdüm. Bir, iki, üç, dört, beş, beş. İşte böyle ölür. Oho. Böyle böyle vurulmaz. Oo. Bak böyle. Vuramadım. Vurdum lan sana. Bana öldüremezsin kart. Seni öldürmek için bibik bibik ekmek yemen lazım. Bebek bebek. Et kırk tane ekmek yemen lazım lan benim. Oo, çok kötü vurdu lan. Oğlum kış geliyor mu lan? Kış mı geliyor lan? Kış mı geliyor? Üf. Böyle kış mı olur kardeş? Böyle kış mı olur kardeşim? Böyle kış mı olur? Ya. Yani kötü değildi. Böyle vururum. Bir, ikiden, üçten, dörtten, beşten vururum işte. Oğlum bizi öldürdü lan. Bok bok vururum lan buraya. Böyle gidebiliyor muyum? Yok. O zaman dalımıza döneceğiz. Dal gel buraya dostum. Ee, lan gel gel buraya gel. Öldürdüm işte ben. Böyle öldürürüm seni. Ama kardeşi geldi beni öldürdü. on dört tane kaldık. on dört tane adam kaldı. Kardeşlerim ne yapıyor? Evet. İşte geliyoruz.
Vururum böyle işte. Boğundan başından. Lan nereden geliyor? Lan gel lan buraya. Kimse görecek. Herkes haddini görecek. Bu bizi öldüren adam. Oğlum ben böyle bir bir iki vururum. Over mi? Over etme. Over etme. Over etme. Çabuk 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 çabuk. Of. Öldürme bizi. Öldürme. Bekle. İşte. Çok heyecanlı. Öldürmeyin. İşte bu arkadaşlar, defat. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi savaşta birinci olduk bütün savaşlarda. Arkadaşlar gördüğünüz gibi birinci oldum. Birinci olduğum için reklamdan bunu alacağım ve zengin olacağım. Gördüğünüz gibi şimdi zengin olduk, istediğimiz şeyi alabiliriz. Bakın bunu alabiliriz. Bakın burada karakterler var. Bunları alabiliriz. Bakın bunun burada çıkar e, karakterler ama ucuz ol, biz zengin olduğumuz için bunların her şeysini alabiliriz. Böyle karakterler var. E, böyle silahlar var arkadaşlar. Böyle silahlar var. Burada iki tane silah var. Bu arkadaşlar dediğim uzay silahı arkadaşlar, bu Mars silahı da bu arkadaşlar Mars silahı, Güneş silahı bu, bu normal silah, Güneş silahı bu arkadaşlar. Bu güneş silahı, bu M dört, M A kırk yedi, A kırk yedi'ni e, alabiliriz artık. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi birinci olduk. Like atmayı, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye bye.